Amaçlar merhaba sevgili silah sever dostlar. Şimdi kendimize almış olduğumuz Castello Arms'ın MP6 Ultra yani MP6 Ultra modeli şu şekilde bir içeriğe sahip. Şunları aldıktan sonra şöyle gösterelim. Aslı kayışı, temizleme ve her şey içinde var. Şu şekilde bir model. Tüfeğin içerisinden öndeki, şimdi onu göstereceğim, dışarıda alayım öyle göstereyim onları. Taşıma çanta kulpuna kadar bir adet yağ, temizleme harbi seti, bir adet araç kokusu, şöyle üzerine takılması için nişangah hattı, sabit nişangah hattı isterseniz bir tane de ondan koymuşlar şöyle. Yüksek rampa tipi bir arpacık da koymuşlar. Tüfeğin ikili şarjörü, düzeltiyorum beşli şarjörü, ikili şarjörü üzerine takılı. Şöyle onlu şarjör. Bunların hepsinin atışlarını, testlerini yaptığımızda illa size göstereceğiz. Şurada bir tane kulaklık, bir tane sarı gözlük. Yani her şey düşünülmüş arkadaşlar. Şöyle bir tane aslı kayışı, bir tane şöyle temizleme bezi de içinde geliyor arkadaşlar. Evet, tüfek bu şekilde. Hemen tüfeğimizi alalım şöyle dışarıya. Şimdi bazı arkadaşlar o tüfeği neyde kullanacağız diye soruyorlar. Hemen söyleyelim. Arkadaşlar bu tüfek genel manada, genel anlamda atış tüfeği. Hatta şöyle beşli şarjör alayım da üzerinde dursun. Şimdi şurada beşli şarjörü yandaki düğmeye basıp çıkardık. Şöyle tüfek bu. Castello MP6 Ultra modeli. Bu tüfek ne amaçla kullanılır? Bu tüfeğin en büyük birinci kullanma amacı tek kurşun atışlarında, hobi atışları, yarışma atışları, hedef çalışması yapanlar için kullanılabilir. Artı domuz avı, bek avı, sürek avı, işte kutusuyla beraber arabada gezdirebilirsiniz. Gece tarlaya tapana giderken yine traktörünüze koyup götürebilirsiniz. Arabanıza koyup götürebilirsiniz. Bu sizin hayal gücünüze kalmış. Evet. Tüfeğimiz bu. Tüfeğimiz seyyar dipçik denen, seyyar derken hani sökülüp takılan değil, sadece ileri geri hareketli taktik bir dipçiye sahip. 3 aşamalı dipçik özelliğine sahip ve 3. Tüfeğimizin dipçiğinin arka tarafı sert bir plastikten yapılmış. Tüfeğin şu alt gövdesi, yani şuradan mekanizmanın altından şu alt gövdesi ve arka dipçik kısmı komple polimer bir maddeden üretilmiş. Tüfeğin gövdesi 7076 T6 sertleştirilmiş alüminyum. Yine öndeki bu El kabzesi diyelim. El kabzesi de yine aynı şekilde 7076 T6 sertleştirilmiş alüminyum. El kundak kısmı. Yine şu ön kısım da buradaki namlu giydirmesi güzel bir görüntü vermiş. Bu namlu yakından göstereceğim şimdi. Bu namlu giydirmesi de yine aynı şekilde 7076 T6 sertleştirilmiş alüminyumdan yapılmış. Şimdi burada şöyle tüfeği bir yakından göstereyim size. Tüfeğin oynar parçaları sarı altuni bir renkte. Tüfeğin geri kalan kısmı şöyle üstten görüntüsü. Tüfeğin geri kalan kısmı şöyle önden görüntüsü. Şöyle alttan görüntüsü. Diğer yandan da şu şekilde böyle bir görüntüye sahip. Evet, tüfeğimizin dipçik kısmı polimer. Yine yanaklık da aynı şekilde polimerden veyahut da plastikten. Ancak dediğim gibi üzerindeki bütün hareketli küçük parçalar sarı altuni renkte bir kaplamayla kaplanmış, serekot kaplamayla. Tüfeğin gövdesi, dipçiğin üst kısmı komplesi de gövdenin alt kısmı da dahil olmak üzere gri serekotla kaplanmış. Şurada el tuttuğumuz tabanca kabzesi ise yumuşacık bir plastikten kaplanmış. Bu da terlediğinde avuç içinde kaymayı engellemek için yapılmış. Yine dipçiğin iç kısmıyla şarjörü siyah, şarjörün alt tablası da sarı altuni ya da bronz renkte diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi buradaki bütün şu küçük oynar parçalar ve içerideki gaz pistonu veyahut da namluyu tutucu pistonun olduğu somunda yine aynı şekilde altuni renkte. Şu diğer taraftaki renkler de aynı şekilde altın renkte. Tüfek spor bir model, ultra modeli, yani güçlendirilmiş bir model. Daha fazla işçilik harcanmış, daha fazla işte ayrıntıya, detaya dikkat edilmiş. Bu yüzden ultra denilmiş arkadaşlar. Pro, ultra ve normal olmak üzere 3 çeşidi mevcut. Yine tüfeğimizin üst gövdesi 7076 alüminyum dedik ya, üzerinde şöyle hemen ölçelim bunu. Üst gövdesinde toplam olarak tam net söyleyelim. 30 santimlik bir 20 ve 22 milimetrelik Picatinny ayakların uyduğu Picatinny ray mevcut üzerinde. Tüfeğin ön kısmında üstteki 10 santim, alttakiler 7 santim olmak üzere 3 adet de üstte ve sağ sol yanda var. En alt kısmında ise tam boy bir, evet, 20 27 santimlik bir Picatinny ray da en altında var. Buraya şu spor magnet takılmış. Bunun da özelliği kolumuzu şöyle tuttuğumuzda bükmemek için, yani şu bilek hattı kasılıp da yorulmasın diye şu alttan tutup kendimize doğru daha net çekmemize sağlayan bir sistem diyebiliriz. Bir magnet eklenmiş. El tutamağı eklenmiş arkadaşlar. Yine namlu üstünden gaz pistonlu, yine namlu üstünden yaylı bir tüfek.
Şimdi bir kısmını sökmeye çalışacağım. Çok da detaylı sökmeyeceğim ki. Onun için şimdi alyanlarla falan uğraşmamız gerekecek. O kadar uğraşmamak için size sadece ön kısmını göstereceğim. Tüfeğimizin mekanizması 4140 tam dolu malzemeden işlenmiş çelik. Yine namlusu 4140 malzemeden işlenmiş çelik. Siyah mat sert çizilmez kromla kaplı namlunun üzeri. Namlunun içi de beyaz parlak sert çizilmez kromla kaplı arkadaşlar. Tetiği şöyle göstereyim. Hassas tetik. Buna bizde L tetik diyorlar. Şöyle. Bunda tolerans sıfır diyebiliriz. Hemen bir kere doldur şeyini alalım içinden. İçindeki emniyet tapasını aldım. Şu mandal var şurada. Şu arkadaşlar. Şuna sertçe vurduğumuzda şöyle şarjör ileri düşer. Birkaç defa silindi mi bu illaki birazcık daha yumuşayacaktır. Şimdi bak şuradaki tetik bak. Milim boşluk yok. Çektik düştü. Bu kadar hassas atışlar yapmanızı sağlamak için özel L tetik, düz tetik takılmış arkadaşlar. Yine sol tarafında F ve S olarak emniyette ve atış için hazır modları mevcut. Yine tüfeğimizi sökerken şuradaki parçayı çevireceğiz ve tüfeğimiz ileriye doğru çıkacak arkadaşlar. Şimdi tüfeğin hemen şu üst kısmını bir sökelim. Şöyle üzerinde namlu giydirmesi var demiştik. Bu namlu giydirmesini söküp de arkadaşlar üzerine şu siyah parçayı taktığımız zaman onu da göstereyim hemen size. Bu namlu giydirmesini söktük diyelim arkadaşlar. Tüfek bu arada 3 adet mobil şoklu. Bunu çıkarmadan bunu şu parçanın böyle artı işareti sağa sola gelip üstteki yuvarlak kısmı en üste gelecek şekilde yerine takıp yine şu parçamızı da bunu takmadan önce şu parçamızı takacağız arkadaşlar şöyle. Bu aynı zamanda bu askı kayışı aparatını da tutuyor arkadaşlar. Şöyle yerine geçirip bıraktığımız zaman şöyle onun yerine şunu takacağız. Bunu taktıktan sonra da şu kobra kafası tipindeki hacatı veyahut da alev gizleyeni, bu aslında daha çok pro modellerinde var ve ultra modellerde var. Şu şekilde bir şekil alacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da bu şekilde bir şekil alıyor. Bunu da şimdi yakından gösteririz. Şimdi bu parçayı söktük. Bu parçayı da söktük. Şimdi şu parçayı da ileriye doğru çektiğimizde tüfeğimiz böyle buradan yerinden çıkar arkadaşlar. Şu parçaları isterseniz şuradan önce bunu sonra diğerine sökerek bu parçayı, sonra namlunun şuradaki vidayı kılavuzu sökerek orayı sökmemizi gerektirecek bir durum yok şimdi. O böyle aşırı derecede atış yaparsanız, şimdi şöyle kilitlediğimde göreceğiz burada zaten. Yine şurada Şurada bir gaz pistonumuz mevcut arkadaşlar. Komplesi sökmeden geriye doğru çekip burayı temizleyip söküp bunu da yerinde çıkarabiliriz. Öyle çok zor bir takılması sökülmesi yok. Şöyle bıraktığımızda bu yerine gider. Evet. Mekanizması yine normal klasik gazlı sistem mekanizması. Sistem yine gazlı sistem mekanizması bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Şu üstteki yayın desteğiyle. Üstten icra yaylı sistem diye de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şu alttaki boru namlu. Bunu fişek yatağı falan diye soranlar var. O namlu. Bunda fişek şarjöre basılıyor arkadaşlar. Bu şekilde. Şuradaki mandala bastığımızda şarjör aşağı doğru kendisi otomatik çıkıyor arkadaşlar bu şekilde. Sonra mekanizmanın kolunu çektiğimizde bunda sol taraftan mekanizma yeri yapılmamış. O da yapılabilirmiş aslında. Olsaydı da iyi olurdu. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Yine normal gazlı sistem mekanizması söker gibi biraz bunu geriye doğru çekip şu hizaya getirdiğimizde çekince bu yerinden çıkar. Şurada bir yer vardır arkadaşlar. Görülüyor mu oradan bilmiyorum da şöyle yaklaştırınca. Orada bir delik var. O üstteki deliği alttaki deliğin üzerine getirip ondan sonra bunu geriye doğru çektiğimizde buradan çıkar arkadaşlar. Evet, bu da yerine bu şekilde kolayca geçer. Sonra hangisini kullanmak istiyorsak onu takabiliriz. Bu öndeki malzemeyle ilgili şu alev gizleyen ve aparatıyla ilgili arkadaşlar. Şöyle. İsterseniz şu malzemeyi takın. O size kalmış. İsterseniz de şu malzemeyi takın. O size kalmış. Ben şimdilik bunu takacağım. Avda atışta da öbür türlü de kullanabilirim. Ya da şimdi kutunun içinde bir deneyelim bakalım. Şöyle kutunun içine bunu, şunu şuraya yerleştirip ikisini aynı anda da takabilirsiniz şöyle. O size kalmış arkadaşlar. Şunu önce yerine bir geçirin. Ondan sonra şu parçayı alttan onun boşluğuna denk getirip de şöyle yerine koyduğunuz zaman o otomatikman yerine şak diye geçer arkadaşlar şu şekilde. Tamam, bu bu kadar. Şimdi bunu alev gizleyeni onu avda atıya atışta takalım mı diyeceğim. Takalım şöyle bir dakika. Evet, şunu böyle taktık şimdi arkadaşlar. Hemen bunları gevşettik. İster şöyle yatay takın, ister düz takın. O size kalmış. Şu şekilde takmak şöyle daha doğru bence. Tam üstüne düz gelsin arkadaşlar.
Bu tam düz takılırsa daha güzel bir görüntü verir. Yani sökmesi takması basit. Öyle bir hani zor bir yanı yok. Bu da daha çabuk ve daha hızlı bir tahliye sağlar. Aynı zamanda kompansatör görevi de görür arkadaşlar. Şu şekilde taktığımız zaman şöyle işimiz bitmiş olur. Şöyle koyduğumuzda tüfeğimiz hafif yamuk. Şöyle olduğu zaman evet. Bu bu kadar basit. Evet, şu şekilde. Şimdi görüntüsü de şöyle oldu. Evet, neyse çok da önemli değil. Bu da bu şekilde. Şimdi hemen bunda şok yok arkadaşlar. Bu sabit full şoklu. O yüzden onu takmayacaktım. Hemen geri sökeyim onu. En azından sökmeyi takmayı göstermiş olduk. Zaten üstten sadece bir tur çevirmeniz onun rahatlaması için yetiyor arkadaşlar. Bitti bu kadar. Bir tur çevirdim yerinden çıkıyor. Şunu iptal ediyoruz. Niye iptal ediyoruz? Çünkü namlu ağzını ölçeceğiz ve artık şu diğer alev gizleyeni kullanacağız. Filmde diyor ya insana vurur gibi vurmamış diye, biz de insanı sıkar gibi sıkmamışız. Yani iyi sıkmışız. Evet, bu da bu şekilde. Şu farklı bir görsel sağlamış arkadaşlar. Spor bir görünüm sağlamış. Ben böyle deneyeceğim atışlarını falan. Yine onu da takacağım tabii ki. Göstermek için size orada atışta nasıl çıktığını. Şimdi bunun da özelliği şu. Şu üstteki hava kanallarından dışarıya gaz tahliye edeceği için biraz daha profesyonel atış yapmanızı sağlar. Yani kurşun buraya geldiğinde komple namludan yetenek çıkarmadan önce gazı kaçıracağı için daha profesyonel, daha taktik atış yapmanıza sebep olur. Evet. Şimdi tüfeğimizin genel hatlarını bir ölçelim. Ondan sonra nişangahlarını takalım. Tüfeğimizin boyu tam açıkken 99 santim. Evet. Kapalı iken 96,5 santim. Her seferinde 3 santim 3 santim daralıyor arkadaşlar. Şöyle 93,5 santim, 94 santim civarında. Tam kapalı hali de 91 santim. Evet. Şimdi tüfeğimizin tetik çekme mesafesi önce açıkken bir bakalım. Tam açıkken 39. Bir tık kapalı iken 37. Standart atış bu. Yani iki nolu modda deneyeceksiniz arkadaşlar bunu. Şöyle 4 aşamalıymış bunun şeyi. 35. Yani kısa 33 ve tam kapalı iken de 31 santim. Yani tüm kullanıcılara kısa kollu, uzun kollu olan herkese bay bayan atış tüfeği olarak kullanılabilir. Bir diğer özelliği de diğer birçok muadilinden hafif olması. Şimdi hemen kumpasımızda da bir namlu çıkışını ölçelim bunun. Şimdi arkadaşlar namlu ağzı kaç diye soracaklar.
Evet, şöyle gördüğünüz gibi 0. 17.4. Evet. 17.5, 17.5 milimetre ön namlu ağzı var. Namlusu biraz kalın. Şimdi onu da ölçmeyi merak ettim. Ölçeceğim. Bir hayli kalın bir namlu koymuşlar arkadaşlar. Emin olmak için namluyu da ölçeceğim ki şey olmasın şimdi. 2,5 milimetrede namlusu var arkadaşlar. Evet. Namlusu 2,5 milimetre. Hani şu ön kısımda plastik olduğu zaman bir tık daha hafif olur. Onu da söyleyelim. Artık firma o konuda ne takdir kullanır. O da firmanın kendi takdiri. Bu tarz tüfeklerle çok iyi atışlar yapmak istiyorsanız hiç fark etmez. Hangi marka, hangi model, hangi tip olursa olsun şarjörlülerde veyahut da taktik tüfeklerde veyahut da cantilever tüfeklerde en büyük özellik buraya bir red dot veyahut da dürbün takmanızı tavsiye ederiz arkadaşlar. Çünkü daha net ve daha kesin vuruşlar yaparsınız. 140-150 metreye de yani neredeyse belki 8-10 santim sağa sol alt üst atmak üzere güzel vuruşlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Üstten gaz pistonu olduğunu söyledik. Şimdi şuradaki vidayı çevirdiğimizde şu şekilde yan taraflarından bir taraftan bastırdığınızda şöyle yanaklı çıkar. Bu yanaklığa yüzünüzü dayadığınızda red dot ve dürbünlerdeki yüksekliği azaltmak için veyahut da tam birebir aynı eş değere getirmek için yapılmış bir sistemde bu sistem arkadaşlar. Hemen bir de tartalım şimdi tüfeğimizi. Net bilgi verelim demiştik ya. Kesin bir şey olsun. Bu ham haliyle şu şarjörü çıkaralım. İkili şarjörü çıkaralım. Avda bu şekilde kullanacağımız için. 3 kilo 827 gram ikili şarjörle. Şunları da korsak nişangahları 3 kilo 886 gram. Hemen beşli şarjörünü ekleyip de tartayım. Bu şarjör 200 gramdan fazla geliyormuş arkadaşlar. Şarjörsüz 3 kilo 633 gram.
3 kilo 948 gram da şu şarjörle beraber geliyor. Arkadaşlar bu da bu şekilde. Dedik ya namlusu çelik, çelik, alt plastik, üst ve burası da bir şey değilmiş arkadaşlar. Normal alüminyum. Evet. Tüfeğimiz bu. Tüfeğimizin namlu boyu 47 santim. Onu da ölçerek göstereyim. Teknik özelliklerine geçelim. Bak tam 47 santim. Namlusu 4140 delme çelik ve 47 santim üstten gaz delikli ve pistonlu. Tüfeğin gövdesinden de bahsettik. Fişek yatağı 76 milimetre. Başka da bahsetmediğimiz bir özelliği yok. Bu tüfekle ilgili yorum yaparak bize ulaşabilirsiniz. Amasya'dan saygılar, sevgiler.